Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 20 tane uç yiyeceğiz. Şortuma 20 like atmışsınız. Aa, işte bu 07 uç. İnşallah yiyeceğiz. Abone ve like atmayı unutmayınız. Şimdi hemen sahip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Aha, 10 tane uç. Gördünüz zaten. Hemen 5 tanesini yiyelim. 3. Düştü. Bir saniye. Evet arkadaşlar, 5 tane uç. Yiyorum. Evet, bunu sakın evde denemeyiniz. Ben deniyorum. Sizlerin için. Sakın denemeyin. Biraz değişik de. Sakın denemeyin. Çok kötü. Bak. Yuttum. Evet. Sonuncusu. Dişim. Aynısı 5 tane. Öleceğim. Sakın yemeyin. Çok kötü. Dediğimiz gibi bu da düştü. 10 tane yedik. Şimdi bir daha 10 tane yiyeceğiz. Evet. Allah çarpsın sonra ne olacak tuvalette. Siz sakın evde bunu denemeyin. Çok sıkıntılı olur. Hemen 5 tanesini dönüyoruz herhalde. Like'la yabanın. Sizlerin için yapıyorum. Üstüm ben. Ben su içip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, su içiyorum. Çok kötü tadı.
Sakın evde denemeyin. Evet. Hemen geleceğim, bir dakika. Evet arkadaşlar, 4 tane kaldı. Daha da biraz kötü. Benim de kaldı. Evet, son iki tane. Evet arkadaşlar, 20 tane uç yedim. Aynen. Yapabildik ses. 50 tane bakalım. 50 de olabilir yani. Bir daha yapar mıyım, yapmaz mıyım? Bilmem yani. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldi. Görüşürüz. Kendine iyi bakın. Kendinize iyi bakın yani. Görüşürüz.